Değerli basın mensupları, öncelikle hoş geldiniz demek istiyorum. Altı üniversite rektörümüz aramızda istişare ile ülkemizin geleceğine ve içinde bulunduğu duruma karşılık söyleyebilecek sözümüzün olduğu, ülkenin geleceğine sahip çıkmanın akademiyanın bir görevi olduğu gerçeğinden hareketle altı üniversite rektörümüz birlikte senatolarımızın onayından geçen bir senato bildirisini hazırlamış. Bugün sizlerle birlikteyiz ve sizlerin vasıtasıyla bu senato bildirimizi e, ülke kamuoyuyla paylaşmak istiyoruz. Şu anda bu altı üniversitemizin almış olduğu senato kararını e, ev sahibi olarak sayın rektörlerimin de arzusu üzere ben sizlerle paylaşacağım. Daha sonra da sayın rektörlerimle e, ikili görüşmeler imkanı e, olacak e, ve onlara ilişkin sorularınız ve e, yapmak istediğiniz röportajlar için de vaktimiz olacak. Ben şimdi sırasıyla Ahi Evran Üniversitesi, Bozok Üniversitesi, Kırıkkale Üniversitesi, Nevşehir Hacı Bektaş Veli Üniversitesi, Aksaray ve Erciyes Üniversite Senatolarının ortak senato kararını sizlerle paylaşıyorum. Senato kararımızın temel teması yarınlarımız için ülkemize sahip çıkıyoruz. Ülkemiz ve milletimizin varlığına ve bütünlüğüne yönelik saldırıların yoğunlaştığı bir süreçten geçmekteyiz. Karanlık odaklar tarafından gerçekleştirilen bu saldırıların aynı merkezden yönetildiğinin farkındayız. Yeniden diriliş ruhuyla yeşeren umutlarımızı söndürmeyi amaçlayan bu saldırıların aziz milletimizde yılgınlığa yol açması hedeflenmektedir. Ancak belli ki bu mihraklar nice kritik dönemeçlerde alnının akıyla çıkmış olan Necip milletimizin ferasetini ve zorluklar karşısında gösterdiği destansı mücadeleyi hesaba katmamışlardır. Asırlar boyu bu topraklar üzerinde mücadele ruhuyla var olmuş aziz milletimizin bekasına sahip çıkacağımızdan kimsenin kuşkusu olmaz. En son destansı mücadelesini on beş Temmuz'da büyük bir cesaretle ortaya koyan milletimizin bu saldırılarda göğüsleyeceğine inancımız tamdır.
FETÖ, P K K ya da DAEŞ gibi terör örgütleri tarafından gerçekleştirilen bu saldırılarla ulusal birlik ve beraberliğimizi bozacaklarını zannedenler, büyüyen bir dalga halinde istiklalini korumak için bu milletin nasıl mücadele verdiğini göreceklerdir. İnanç ve özgürlüğünden daha kıymetli bir değer tanımayan bu millet, atalarının kanıyla yoğrulmuş ve bedeli ödenmiş bu toprakları savunmakta asla tereddüt etmeyecektir. Bir insanın ölümünü alemin ölümüyle eş gören bizler, masum insanların hunharca öldürülmesini kınıyor, insanlık suçu olan terörü lanetliyoruz. Artık dayanılmaz boyutlara ulaşan bu küresel tezgahlar karşısında öfkemiz her geçen gün artmaktadır. Asırlar boyu mazlumların umudu olmuş aziz Türk milletinin yeniden insanlık onurunun umudu olmasına hiçbir emperyalist güç engel olamayacak. Ülkemizin sahip olduğu tarihsel birikimi ve taşıdığı büyük sorumluluk bizleri bu yolda daha güçlü olmaya zorlamaktadır. İnanıyoruz ki milyonlarca mazluma yüreğini açmış olan milletimiz, bomba patlamaları ve masumların çığlıkları arasında kaybolan insanlığın yeniden yeşermesine önderlik edecektir. Bugün her günden daha fazla birlik olmaya ihtiyacımız var. Üzerimize salınan kara bulutların dağılması, önümüze konulan engellerin aşılması bizim azmimize ve kararlılığımıza bağlıdır. Bu uğurda millet olarak hiçbir fedakarlıktan kaçınmayacağımızı, hiçbir zorluktan yılmayacağımızı tüm dünyaya ilan ediyoruz. Milletimizin şahsında Sayın Cumhurbaşkanımızın temsil ettiği onurlu mücadeleyi sahipleniyor, erdemli duruşunu yürekten destekliyoruz. Bilimin ışığında topluma yol, yol göstermeyi şiar edinmiş üniversiteler olarak ülkemizin içine çekilmek istenen karanlığı görüyor ve bu oyuna gelmemek için var gücümüzle çalışacağımızı tüm dünyaya haykırıyoruz. Ahi Evran Üniversitesi, Aksaray Üniversitesi, Bozok Üniversitesi, Erciyes Üniversitesi, Kırıkkale Üniversitesi ve Nevşehir Hacı Bektaş Veli Üniversitesi senatoları olarak Birlik ve dayanışma ruhuyla bu sıkıntılı günleri geride bırakacağımıza, yarınların bugünden daha aydınlık olacağına gönülden inanıyoruz. Kamuoyuna saygılarım, saygıyla duyurulur. Ahi Evran Üniversitesi Senatosu, Aksaray Üniversitesi Senatosu, Bozok Üniversitesi Senatosu, Erciyes Üniversitesi Senatosu, Kırıkkale Üniversitesi Senatosu, Nevşehir Hacı Bektaş Veli Üniversitesi Senatosu. Evet, değerli basın mensupları, altı üniversite senatosunun bildirisi, ortak bildirisi sizlerle paylaşılmış oldu. Bu üniversitelerimizin taşıdığı misyonu birleştirerek komşu üniversiteler olarak bir araya gelen tepkimizdir. Biz ülkemizin yarınlarına sahip çıkacağız. Bugünü bizim, yarınları da hazırlamak üzere gençlerimizle, eğitim öğretimimizle, ürettiğimiz bilgiyle ülkemizi yarına taşımaya kararlıyız. Bunda hiç kimsenin şüphesi, kuşkusu olmasın. Ben huzurlarınızda diğer beş üniversite rektörümü ve senatosunu da gönülden kutluyorum. Kendilerine teşekkür ediyorum. Teşrif ettiler. Ev sahipliğimizi burada e, onurlandırdılar. E, değerli basın mensupları, bizim kamuoyuyla paylaşmamız gereken bildirimiz bu. Bu bildiriyi sizler e, vasıtasıyla kamuoyuna aktarılması ve ülkenin umuduna bir katkı vermesini umuyorum. Teşekkür ediyorum. Evet, şimdi sayın rektörlerimle basın mensuplarımız ikili röportajlar yapmak isterlerse mekanımız müsait. E, buralarda röportajlar sürdürülebilir.
Ahiler Kalkınma Ajansı'nın e, içerisinde olduğu rektörler mi? Yoksa e, gerçekten komşu illerimiz olan tesadüfi bir birleşme mi?
Yok, biz e, sayın rektörlerimle irtibat halindeyiz. E, bu komşu olmaktan kaynaklı bizi birleştiren üniversite oluşumuz.
Bu
Üniversitelerin ortak bir e, istişare sonucunda
aynı toplantı diğer <clears throat> e, bulunduğumuz bulunan illerde de yapılacak mı? Teşekkür ediyorum.
şu anda teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Şu anda biz sayın rektörlerimle istişaremiz bu şekilde oldu. Burada böyle bir tepki vermek istedik. E, yani böyle bizim bu e, seri halinde yapılan değil. Ha, biz umuyoruz ki bizim gibi komşu olan diğer üniversitelerde, diğer bölgelerde aynı sesi çıkarsınlar, aynı tepkiyi versinler.
Belki üniversitelerle daha özel röportajlar için böyle bir imkan daha makul geliyor. Yani orada ikili belki daha özel sorulara inebilirsiniz üniversitelerimiz hakkındaki bilgi edinmek için. Ama burada da alabiliriz. Tamam, genel soruları alalım o zaman. Genel soruları alalım.
Öncelikle böyle bir toplantı yaptığınız için Ahi Evran Üniversitesi Senatosu'na ve rektörlüğüne ben teşekkür ediyorum. Ee, konuklarımız olan diğer şehirlerimizin rektörleri ve senatörlerinin de aldığı kararları ben tebrik ediyorum bu anlamda, teşekkür ediyorum. Altı üniversitesinin senat, altı üniversitenin senatosu birleşerek günümüzün gerçekten ihtiyaç olduğu, yani ülke hali ülke malum belli, zor bir coğrafyada bulunuyoruz. Her türlü terör örgütünün ve her türlü düşmanların bir arada olup ülkemize bir şekilde fiili ve dahli saldırıda bulunuyor olmasının neticesinde ülkemizde bir terör olgusu var. Bu terör olgusuna e, İç Anadolu bölgesindeki güzide şehirlerimizin üniversitelerinin rektörleri bir araya gelerek senatörleriyle birlikte aldıkları bu kararı ben alkışlıyorum, tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. İnşallah ülkemiz gelecekte bu tür terör örgütlerinin bittiğini, gerçekten uyum içerisinde yaşayan bir vilayet, bir şehir, bir ülke konumuna tekrar gelmemizi gönülden arzu ediyoruz. Ve ben şahsen sizlere teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Biz teşekkür ediyoruz. Sayın rektörlerim adına da teşekkürlerimi sunuyorum. Gerçekten İç Anadolu bölgesi rektörler olarak çok uyumlu çalışmaktayız. Ortak hedeflerimiz var. Birbirlerimizin imkanlarından faydalanacak ve ülkenin en azından kaynaklarını daha rentable kullanmak üzere sürekli istişare halindeyiz, birlikteyiz. Ben buradan kendilerine tekrar teşekkür ediyorum. Başka soru görünmüyor. Teşekkür ediyorum. Sayın basın mensupları, bunun kamuoyuna iletilmesini de artık sizlere bırakıyoruz. Teşekkürler.